Merhaba arkadaşlar. Bilgisayarınızın kapağını kapattığınızda bilgisayarın kapanmamasını nasıl sağlarsınız? Ee, bunu sizlere göstereceğim. Ee, kapağı kapattığınızda bilgisayarınızın kapanmaması için ilk önce e, denetim masasından bunun ayarını yapmamız gerekiyor. Bu ayarı nasıl yaparız? İzleyelim ve görelim. Denetim masasına giriyoruz. Denetim masasında e, güç seçenekleri diye bir kısım vardır. Güç seçenekleri. Güç seçeneklerini buluyoruz. Güç seçeneklerini bulduktan sonra e, sol tarafta kapat, kapak kapatıldığında yapılacakları seçin diye bir menü vardır. Kapak kapatıldığında yapılacakları seçin. Bunu seçiyoruz. Seçtikten sonra e, açılan sayfada e, sol tarafta kapak kapatıldığında pildeyken ne yapsın ya da prize takılırken ne yapacağını gösteren e, seçenekler vardır. Ben ne yapmışım burada? Kapağı kapattığımda bilgisayar prize takılıyken hiçbir şey yapma ya da uykuya al ya da hazırda beklet ya da kapat seçenekler var burada. Ben hiçbir şey yapmayı seçtim. Siz de seçiyorsunuz bunu. Daha sonra değişiklikleri kaydet diyerek e, ekrandaki seçeneği kaydediyoruz. Daha sonra da e, bilgisayarınız e, fişe takılıyken, yani güç adaptörü bilgisayarınıza takılıyken bilgisayarınızın kapağını kapatıyorsunuz. Şu anda e, bilgisayar açık, çalışıyor. Yani bu bazen çok işlevsel hale gelebiliyor arkadaşlar, siz de biliyorsunuz. Örneğin e, bilgisayarınızda bir dosya indiriyorsunuz diyelim. Ama bilgisayarınızda bir işiniz yok. E, bilgisayarınızın ekranının açık kalmamasını istiyorsunuz. E, yani uyku modunu almak yerine, bilgisayarınızı kapatmak yerine bu şekilde e, kapağını kapatarak güzel bir çözüm uygulayabilirsiniz. Şu anda bilgisayarımız çalışıyor. Kapanmadı. Bu şekilde e, gece internetten dosya indirmelerinizi yapabilirsiniz. Siz uyurken bilgisayarınız açık kal kalır. E, ve dosyalarınızı indirirsiniz. Hatta tabii bilgisayarınızın e, ekranının sürekli açık kalmasını sağlayarak da dosya indirebilirsiniz ama e, mesela ailelerinden korkanlar için <laughs> kapağı kapatırsınız. Dosyanızı indirmeye devam edersiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.